Paylaşalım. Frey, Fenerbahçe ile başlayalım. İsviçreli futbolcu Frey'in Belçika temsilcisi Antwerp'e transfer olduğunu duyurdu bonservisiyle birlikte. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada Frey'in Royal Antwerp'e transfer olduğu belirtilerek kendisine bugüne kadarki hizmetleri için teşekkür eder. Bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz denildi. Fenerbahçe'nin iki bin on sekiz on dokuz sezonunda Zürih takımından transfer ettiği Frey yirmi iki resmi maçta beş gol atmıştı. Önümüzdeki bir aylık süreç Fenerbahçe için hayli yoğun geçecek. Teknik direktör arayışlarını sürdüren Sarı Lacivertliler seçimli olan genel kurul ve kadro yapılanması konusunda da kritik kararlar alacak.
Fenerbahçe'yi önümüzdeki günlerde yoğun bir gündem bekliyor. Öncelikli hedef bir an önce yeni bir teknik direktörle anlaşma sağlanarak gelecek sezonun planlamasına başlamak. Sarı lacivert ekibin kamp çalışmalarına Temmuz ayı başında başlaması bekleniyor. Kamp yerinin ve tarihinin netleşmesi göreve başlayacak teknik ekibin kararıyla olacak. Bir diğer önemli gündem maddesi de yirmi beş yirmi altı Haziran tarihlerinde yapılacak seçimli genel kurul. Adaylığını açıklayan Başkan Ali Koç'un tekrar seçilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Aynı zamanda başkanın ikinci dönemi öncesinde genel kurulda vereceği mesajlar da merakla bekleniyor.
Orada da.
Yönetim kurulu ve teknik ekibin netleşmesiyle kadroya son şeklin verilmesi için çalışmalar hızlanacak. İlk olarak takımdan gönderilecek futbolcular belirlenecek. Daha sonra bu oyuncularla yolların ayrılması için görüşmeler başlayacak. Başkan Ali Koç'un da belirttiği gibi büyük ölçüde hazır olan kadro iskeletine yeni teknik direktörün talimatları doğrultusunda takviyeler yapılacak.
Fenerbahçe'nin gündemi medyaya nasıl yansımış? Şöyle başlıklarını hemen bir göz atalım. Silva Fener'i bekliyor. Brezilya'da yayın yapan haber portalı Internacional ve C S K A Moskova'nın teklif yaptığı Marco Silva'nın Fenerbahçe'nin projesini daha çok beğendiğini yazdı. Portekizli çalıştırıcı Sarı lacivertlerden haber bekliyor. Çok konuşmuştuk. Benitez Everton'a gideceğine yönelik yine Fanatik gazetesinde bir haber var. Okay Yokuşlu orta sahaya milli yıldız. Ozan ve İrfan'a taliplerin çıkması, Sosa'nın ayrılma ihtimali Fenerbahçe'yi harekete geçirdi. Sarı lacivertliler Celta Vigo'dan ayrılmak isteyen Okay Yokuşlu'yu ilk aday olarak belirledi. Euro iki bin yirminin bitmesi beklenecek bu transfer için. Fenerbahçe'nin genç kalecileri Avrupa devlerinin radarına girdi. Ajax onun peşinde Altay Bayındır. Andre Onana'yı Arsenal'e satmaya hazırlanan Hollanda devi Kamerunlu kalecinin yerini dolduracak ismi belirledi. Altay Bayındır. Atletico'nun hedefi ise Berke olarak ifade edilmiş Fanatik'te. Ve Silva'ya teklif Fotomaç gazetesinde Fenerbahçe'de rota Portekizli hocaya döndü. Favre'la anlaşamayan Sarı lacivertliler Marco Silva ile masaya oturdu. kırk üç yaşındaki teknik adamın teklife sıcak baktığı belirtildi.